Ömer göster, çekiyorum seni. Yap şovunu. Vay vay vay. Biz de diyorduk akşam ne yiyelim. <laughs> Harika. Vallahi bravo. Ellerinize sağlık beyler. İnşallah bizden de gelecek.
Getir kovayı.
Hayır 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 lütfen. Hayır hayır. Ya Ömer tamam, biz ne çıkarsa.
Bizim en büyük kendimizin.
Sağ olasın. Evet.
Ya.
Ben çektim neye şey yaparsın.
E de kayıtta şu anda, bak sen kayıttasın şu anda. <laughs> Ya cansın vallahi. Teşekkür ederiz ya. Tamam lan, dördüncüsü benden geliyor şimdi. Aha. Vurdu ama almadı.
Aynen, hiç çekme. Kalamayı da aç abi.
Açayım mı?
Böyle asılma. O kendi
Ha, aldı aldı aldı.
Dördüncüsü geldi bile.
Vallahi aldı.
Kalama aç, kalamayı aç biraz daha. Gezsin, gezsin. Tamam, sarmaya başla şimdi abi. Üstünde değil mi?
Üstünde, hala üstünde.